Yiğit Efe, şimdi bardakların altına, bir bardağın altına kırmızı top koyacağım. Senden bu bardağın altındaki kırmızı topu bulmanı istiyorum. Hangisinin altında kırmızı top var? Hii, aferin. <laughs> Aferin sana. Şimdi değiştiriyorum, tamam mı? İyi bak buraya. Bardaklarına. Ben şimdi bardaklarından bir tanesinin altına, bak sarı topa bak. Sarı top, tamam mı? Evet, sarı topu sarı bardağın içine koyuyorum ve bunların yerlerini değiştiriyorum. Hadi bakalım hangisinin altında var? Aa, aa. <laughs> Aa, aa, nereye gitti o? Nereye gitti? Nereye gitti? Buldu Yiğit Efe. Evet, sarı topu buldu Yiğit Efe. Şimdi sarı bardağın içine, evet, senden bu bardakları uygun, o, bu topları uygun bardağın içine koymanı istiyorum. Sarı topu sarı bardağa, kırmızı topu kırmızı bardağa. Hadi bakalım sarı topumuzu nereye koyacağız Yiğit Efe? Harikasın. Evet, çok güzel. Şimdi kırmızı topu kırmızı bardağımıza koyacağız değil mi Yiğit Efe? Hadi biraz daha uzaklaşalım. Evet, kolumuzu uzatalım, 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 uzatalım. Evet, yardım edeyim sana. Ay, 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 ay. Hmm. Şimdi bir kere daha yapıyoruz. Dikkat edin, tamam mı? Evet. Sarı top, sarı bardağı, kırmızı top, kırmızı bardağı. İlk önce sarı topumuzu veriyoruz ve sarı bardağa koymamızı istiyoruz. Sarı bardağın içine, değil mi Yiğit Efe? Sarı bardak, evet. Evet, tekrar edelim Yiğit Efe. Evet. Sarı topumuz sarı renkli bardağa. Kırmızı topumuz kırmızı renkli bardağa. Hadi bakalım. İlk önce sarı topumuzu yerleştirelim. İçine koyalım. Evet, çok güzel. Şimdi kırmızı topumuzu kırmızı bardağımıza koyalım. Hadi bakalım. Evet, çok güzel yaptın. Bravo, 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 bravo.